Herkese selam Mehmet ailesi. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream 2 oynuyoruz. Mehmet ailesi. Kanalıma like atmayı sakın unutmayın. Instagram'ım Madod bilinmeyen, takip etmeyi de unutmayın. Şimdi hemen oyuna geçelim şöyle normal modda. Oyunu birkaç kere oynadım, bir kere bitirdim. Şimdi sizlerle birlikte bitireceğim. Mehmet ailesi, kanalıma like atmayı sakın ama bakın sakın unutmayın. Hadi bismillah başlıyoruz. O geçen neydi onun adı? Şu hani izleme metinleri var, onları geçeceğim direkt. Hiç onlarla uğraşamıyorum. Hadi bakalım gidiyoruz. Mehmet ailesi bugün Ice Scream 3'te gelebilir. Ama saat 6'da 7'de falan gelir yani o. Hemen şuraya bir gidelim. Mavi susacaksan video çekiyorum ya. Kaç kere dedim sana. Hala konuşuyor ama boş ver, kuş işte. Tamam, en zor yer burası ya. Buradan gidip pense var ya, onu alacağız ama ses yapıyor. Sesi duyuyor, geliyor işte şerefsiz. İnşallah buradan çıkar da direkt. Çıkmadı. Kaç kaç oğlum, sesi duydu, kaç. Bak bak, duyuyor işte şerefsiz, duyuyor. Kaç kaç kaç, hadi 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 hadi. Ya bu da var ya. Bunu... Ya hadi hadi, başlayacağım senin gülmene. Lan var ya. Mehmet bu bizi kovalarken kanalıma atmayı unutmayın. Kanala abone olun ve like atın. Geliyor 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 geliyor. Geldi geldi geldi. Abi yürü git be. Mehmet ailesi şu an ölümüne gidiyoruz. Gelme. Gelirsen. Gelme. Duyma. Duymadı, tamam. Allah senin cezanı versin. Ulan illa öleceğiz ya. Üf. Yani boşu boşuna böyle bir gün gitti. İlla öleceğiz. İlla illa illa. İlla ya. Ya bir kes sesini. Şurada bir ses yapan buraya gelsin. Geldi mi? Gelmiyor. Gel. Gelsene ya. Lan gel. Ha geldi. Hadi hadi hadi. Pense nerede? Pense nereye gitti? Pense. Nerede öldük ki? Burada öldük. Pense nerede? Hay senin ben. Mehmet ailesi oyun bug'a girdi. Tekrardan başlıyoruz. Pense herhalde yerin altına girdi. Galiba öyle oldu çünkü yok bir şey. Hemen direkt başladım. 2 saat uğraşamadım yani bulmakla. Şimdi tekrardan yapıyoruz. Mavi işte sus ya. Kuş işte. Yine buraya gidiyoruz hemen.
Sesleri duyuyor işte. Kapı seslerine kadar her şeyi duyuyor. Ya bak abi yine başlama. Vallahi yine başlama. Seni mahvederiz ha. Mehmet ailesini unuttu o gerizekalı herhalde. Ona hep hatırlatıyordum ama unuttu galiba. Burada mı? Ya başlayacağım vallahi senin. Gelme. Aferin. Heh, kal orada. Allah duydu duydu geliyor geliyor geliyor, kaç kaç kaç. Tamam oldu. Ya Rabbim. Bu ne lan? Üf, İlla öleceğiz değil mi burada? İlla ya. Ya bir kes sesini gerizekalı. Lan anahtar nereye gitti be? Al şunu. Şuraya ses yap. Yap. Hadi gel be. Bu da 2 saatte geliyor mal. Ya seninle mi uğraşacağım abi ben? Nerede öldük? Heh, burada. Nerede lan bu? Gitti oraya. Gel al kaç. Kaç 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 kaç. Tamam be, sonunda. Bir günümüz boşu boşuna ölerek gitti. Evet gitti. Gitti. Maalesef. Bugün ölerek gitti. Tut şuraya koy şunu. Bu nerede şimdi be? Hep burada çıkıyordu. Burada mı? Biliyordum zaten burada olduğunu. Gel buraya, buraya gel. Gel abi bak sana babanın mezarını buldum. Gel. Gel. Gel canım gel buraya gel. Hadi onu oraya çekti. Orada şimdi babasının anasının mezarını yakacak. <laughs> Yakarken de abone olun kanala ve like atın. Heh, yaktı şeref. Ne haber lan? Şimdi o şeyi alacağız. O ne? Bastard! No ever ice cream. Devamını getirmedi şerefsiz.
<laughs> Şarkı yankılı oldu. Lan hadi. Ana arabanın üstünde. <laughs> Arabanın üstünde. Nerede lan? Nerede lan bu? <laughs> Adam kafayı yedi lan. <laughs> Adama kafayı yedirttik lan. Heh tamam.
Jay, help me out.
Sinemaya gidelim. Sinema izleyeceğim. Ay film izleyeceğim. Bak gelme. Gelirsen. Hani diyor? Yok sana yardım etmeyeceğim. Sana yardım falan etmeyeceğim. Sana yardım etmeyeceğim. Zaten başım belada. Gel lan buraya. Sana Mehmet Ali'nin gücünü göstereceğim. Aa! Gösteremedik. Şimdi göstereceğim ama. Ben sana Rod ailesinin gücünü göster. Aa! He çok iyi Rod ailesinin gücünü gösterdin. Hadi bay bay. At şunu şuraya. Hala başı ağrıyor. Bakma bu tarafa bakma. Allah bakıyor geliyor. Nerede lan Allen anahtarı? Burada. Tövbe tövbe. Yani illa şu bütün arabaların bagajlarını mı açacağız abi ya? Bu ne oğlum, turşu çıktı. Ya üf. Lan nerede bu? Ya bu kaldı. Aç lan! Nerede bu? Ya bu şerefli de hep geliyor. Ya bir git Allah aşkına bir git. Öf. Dendere denenen. Geldim. Allen anahtarını aldım geldim. Hoş geldim. Rod'u görüyorum şu an yürüyor. Bebek yürüyüşüyle. Bir gün de tek alsam olmuyor değil mi ya? Olmuyor herhalde. Olmuyor. Abi ya. Çok seviyorum şarkıyı. Dön. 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 Oyunun bitmesine daha var. İçeceklerinizi, cipslerinizi alıp benim kanalımı izleyebilirsiniz. Evet. Şöyle koy. Lan girme girme. Girme.
What will the ice cream maker want from me?
Al şunu.
Ha şimdi gir. Gir. Aa.
What's up, Jay? I have a rare piece that I found out.
Bir kere şu oyunu oynamak istiyorum. Gözüm kaldı.
Surely you know what to do with it.
Hemen oynayacağım.
If you bring me something pretty, I'll give it to you.
Tut tut hadi sus.
Super cool.
Tamam, sesi değişti.
Sure. I could do something with this.
Bir kere oynayacağım. Şansıma hemen öleceğim, gideceğim buradan. Aferin, bir daha oynayayım. Bir kere de öleyim gideyim direkt. İşim gücüm var. Hadi. Hemen ölmem gel. Hemen öl git. Lan ölsene. He öldü. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Oyun oynamaya bir hakkımız daha var. 3 hak veriyor oyun.
Jay, help me out of here, please.
Lan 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 ses çıktı. Nerede bu şerefli? Evde mi? Çok şerefli olmuş. Eve gitmiş oynuyor. Nerede bu? Nerede? Saat 9'da video çekiyor. Aa şerefsiz burada. Bazen şerefli oluyor, bazen şerefsiz. Şimdi şerefsiz moduna girdi. Hadi hadi çabuk çabuk. İyice cırem. İyice cırcam. Ben buraya gireceğim. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk kedi mamaları. Mama mama mama. Lan sus, gelme. Geldi. Geldi mi? Geldi herhalde. Şöyle bakayım buralara da. Aa burada. Allah senin belanı. Ödüm koptu lan. Evet, tek canlıyız abiler. Ablalar, tek canlıyız. Evet, ölebiliriz. Tek canlı yaşamaya devam ediyoruz. Kafana geleceğim ama işte ölmek istemiyorum. Yoksa geleceğim hakikaten kafana. Kafanı bir yumruk atacağım, öleceksin. Hele beni bir daha öldür. Ben senin var ya, seni var ya, sana var ya. Nerede öldük biz en son? Ya bir sus, bir de senin şarkını bir yerine... Neredeydi bizim öldüğümüz yer? Evden çıkma. Bu sesleri nasıl duyuyor ya? Eskiden bu sesleri hakikaten duymuyordu ha. Tam arabanın önüne gitti lan. <laughs> Ya kardeşim ben oraya ses yapıyorum, buraya geliyor. Ne mantık kafan var bunun? Yok böyle bir kafa hakikaten ya. Nerede bu? Evine git.
I'm going to count some kids today. I'm looking for the chubby ones.
Ya bir kes sesini be. Lan.
I'm going to find me some chubby And we're gonna make some ice cream fun.
Aferin, git. Git, gelme buraya. Sakın gelme. Aferin sana. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk, al şunu al, gidiyoruz. Çabuk, çok yakında, alsana. Öldük. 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 Ölmedik. Ölmedik, kaçıyoruz. Mehmet ailesi, bu videoya beğeni gelirse, abone ya da daha çok olursa Evil Nun bir de Ice Scream 3 gelecek. Şu an Ice Scream 1, 3'ü bir de 2'yi tek biliyorum Mehmet ailesi. Ondan 1'i bilmiyorum. Bir de yeni çıkan 6'ya kadar onların falan bilmiyorum yeni olduğu için. İzleyip çekebiliriz bazen yani. Bildiğim kadar. Şuraları bir açalım biz. Şimdi Allah'ın anahtarı gerekiyor. Bizim şerefsiz orada. Bak buradayım, görüyor musun? Lan niye oyun böyle bug'a giriyor lan? Oyun bug'a giriyor. Kendi tuşlara basıyor. Anlamadım bir şey. Bu işten. Ulan şu şarkı çok kötü. De <laughs> Allah'ım ya.
What will the ice cream maker want from me?
Al şunu. Kapı açılmıyor değil mi? 3'te açılıyor orası. Dur arkadan gideceğim ya da. Çaktırmadan. Ben gidene kadar kanala abone olun ve like atmayı unutmayın. Evil Nun gelecek. Evil Nun da uzun zamandır hiç oynamıyorum ha. Şimdi bu burada ya, sıkıntı olacak birazcık. Evet. Olacak galiba. Biraz uzaklaşması lazım bunun. Bu abinin biraz uzaklaşması lazım. Yoksa öleceğiz. Gitsin o öyle oraya. Şimdi kesin burada öleceğiz, söyleyeyim. Bakın kesin. Çabuk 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 çabuk. Çabuk şunu al ve kaç. Ses yaptık, kaç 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 lütfen, hadi ölme ölme. Ölmezsin sen, hadi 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 çıktık. Bak git son anda ha. Çık şuradan. Çık, aferin. Heh. Bak burası da açılmış. <laughs> Patladı ya, orasının üstüne düştük. Gelme. Ulan niye oyun böyle şey? Bak dondurma tarifleri var burada da. Tamam, çok az şey kaldı. Ölme lütfen bak. Ölürsen ölme. Rekor kıracağız. Nerede bu? Bak buradan çıkacak. Heh, çıkmadı, iyi ki. Tamam. Şimdi artık kediyi alalım artık. Ana mama sirkusta kaldı değil mi? Arabanın önünde kaldı. Tam arabanın önüne atmıştık ya.
What will the ice
Allah senin cezanı yine geli. Tam burada. Al şunu al, öleceğim. Ya yeter be, seninle mi uğraşacağım? Al. Sen bana Mehmet ailesinin gücünü göstermiş. Ay, Rod ailesinin gücünü göstermişsin ya. Şimdi ben de sana Mehmet ailesinin gücünü gösteririm. Ana Rod öldü. <laughs> Gel kedi. Gel buraya. Gel. Gel. Tatlıdır bu da. Çok tatlı bir kedi. Gel buraya. Bırak şimdi yemek yemeyi. Gel benimle. Sinemaya gidiyoruz şimdi. Next stop sinema. Ya Ice Cream. Ay Rod abi bir sus artık ya. Buradan çıkma. Aferin. Tut tut hadi öleceğim. Hayret görmedi hiç. Neredeyse artık. Öldü mü geberdi mi umurumuzda değildi. Evet, çok az şey kaldı. Herhalde daha çok. Aha bak bitme şeyi. Hiç 2 saat izleyemeyiz şimdi onu. Bir keresinde video atmıştım ya, sonra kanalı yenilemiştim. O zaman Ice Scream 2'de 23, 24 mü? 26 galiba, evet 26-27 dakika sürmüştü. Şimdi daha az sürdü Mehmet ailesi. 16. dakikadayız şu an. 17 olacak. Tam burası da patlasın. Şöyle. <laughs> Hadi hadi çabuk patla. Tamam. 17. dakikadayız. Şimdi o sesi duyan Rod abimiz oraya doğru geliyordu. Biz de oraya doğru gidiyorduk. Gelmişti. Evet. Rod abimiz 2 gün sonra görülmüştü. <laughs> Lan dur. Hadi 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 hadi. Tamam gir şuraya. İyi patlamış bu sefer. Çabuk bitti. Mehmet ailesi kanalıma like atmayı sakın unutmayın. Video burada biter. Şunu al eve git. Bit. Bit. Lan yapma! Gelme! Sakın! Yapma! Yaparsan seni ben yaparım. Kes sesini be. Geri kafalı. Geri zekalı. Bitti. Mehmet ailesi kanalıma like atmayı sakın unutmayın. Videonun da sonuna gelelim. Şöyle oyun bitiyor. Görün. İlerleyen yani giden arabadan atlayamam diyor. Hareket eden arabadan atlayamam diyor. Ve video bitiyor.
3 gelecek. Ve Evil Nun.
Charlie! Charlie! That's Liz, your sister!
Senin sister'ın diyor, kardeşin.
It's her. How did it in there? I don't understand how it could happen. Wait!
Hey!
Hey!
Beni seviyor musun diyor ama gitmedi oraya kadar. Beni seviyorsan yes no. Hadi hadi. Bitti. Mehmet Ailesi kanala abone olun ve like atın. Seviyorum. Bay bay.